Sultanım, bir diyeceğim var size. Aslı astarı var mı bilmiyorum. Lakin bilmenizde fayda var. Duyunca canım çok sıkıldı.
Neden bahsediyorsun? Bir şey mi oldu? <laughs> Korkutma beni Hürrem.
İbrahim Paşa'mız bir av köşküne gelip gidermiş ne zamandır.
Av köşkü mü?
Hmm. Bir kadın varmış orada. Buralı değil, muhtemelen Venedikli bir kadın.
Ne saçmalıyorsun Hürrem? Kendine gel.
Ben inanmadım. Ama kulağıma gelince size söylemeden edemedim.
Çık dışarı.
Bağışlayın beni.
Çık dışarı dedim. Beni yalnız bırak.